Nasıl yapabiliyorsun? Elinden geldiği kadar.
O hiç olmadı ya. Bir tane silelim, bir tane silelim.
Aa, olmuyor.
Müsaade buyur, bir tane silelim ya. Hadi gel. Başla.
Olmuyor.
Gel, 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 gel. Bak bu sayfa bitiyor neredeyse. Ha, burada dur. Hemen gel bu tarafa aşağı. Ha, o aşağı. Neyse, gel şimdi buraya gel. Burayı. Yeter. Ha bunu, bunu, bunu. Şunu, şunu. Al. Hemen dön. Aşağı gel. Heh, tamam. Gel buraya. Dön buraya. Tamam. İşte o nasıl oluyor? Al, dön buraya. Tamam. Bir daha. Onu tersten getir. O ters oluyor. O olmaz, olmaz. Boş ver. Alıyorsun, dönüyorsun. Dön. Tamam, neyse.